Evet efendim, Torku'nun Beta pancar tohumunu incelemeye geldik. Evet sevgili kardeşim, yanımızda danışmanımız. Efendim öncelikle isminizi tekrar Utku Bey, efendim şu an ürünlerimizi hasat ettiler ve tek tek ürünlerimizin ne özelliğe geldiğini anlatacağız.
Utku Çolak benim ismim.
İşi uzmanına bırakıyoruz. Efendim şeker pancarı üreticileri için özel şeyler söyleyeceğiz. Evet buyurun, ilk grubumuz Beta Lizard bölümü değil mi?
Lizard. Lizard pancar çeşidimizin ismi. Genel bir bilgi vereyim. Biz burada sadece Lizard'da değil 6 çeşidimizde de 6 sıra ve 7,5 metre.
Birazdan onları da inceleyeceğiz değil mi efendim?
Evet.
Kameraman kardeşim şöyle alırsan. Efendim burada 2, 4, 6, 7 değil mi herhalde?
7, 6'sı bizim, diğeri de Şahit çeşidi olarak. Farklı firmanın bir çeşidi olarak kıyaslamak açısından doğrudur.
Ha tamam. Kıyaslamak için oraya yapıldı. 6 tane ürünümüz var. İlk ürünümüz Beta Lizard. Efendim bunun için kısaca bir özellik alalım. Çünkü daha inceleyeceğimiz ürünlerimiz var. Hızlı bir şekilde inceleyelim. İlk ürünümüz Lizard.
20 metrekareden ölçtüğümüz pancarlara göre bunu dekara çevirdiğimizde 10.9 tonluk bir dekara verim aldık. Şeker oranını da Konya Şeker Fabrikası'nda ölçtürdüğümüz şekerlere göre 13.38 şeker oranına sahip. Bu pancar çeşidimizin özelliği genelde kök tipi yüksek olan bir çeşit. Çiftçilerimiz tarafından bu şekilde tercih ediliyor. Aynı zamanda diğer çeşitlere göre Serkospora, bir de Rodeo çeşitimizde o özellik mevcut. Serkospora yapraktaki hastalığına karşı tolerant çeşitimiz.
Evet. Teşekkür ediyoruz. İncelemeye devam ediyoruz. Gel. Evet, 6 tane yerimiz Utku Bey ile yine beraberliğimiz devam ediyor efendim. Beta tohumları incelemeye devam ediyoruz. İkinci çeşit ürünümüz Rodeo. Evet Utku Bey, burada da biraz değerler değişmiş.
Evet.
Bunlar hakkında bize bilgi verir misiniz?
Şimdi buradaki amacımız şuydu. Bütün çeşitlerimiz arasındaki farkı çiftçilerin de görmesiydi. Az önce almış olduğumuz Lizard'dan daha farklı bir şekilde burada dekara 12 tonluk bir tonaj ortaya çıktı. Söktüğümüz rakamlara bölgeye göre
Utku Bey, biz Karaman dölümü 2500 metrekareye bir dölüm diyoruz.
30 ton diyelim. 30 ton.
30 ton.
Evet.
Efendim çiftçiler duyuyoruz değil mi? Dölümden 30 ton pancar. Mükemmel bir şey.
Evet.
Evet.
Şeker oranı olarak da yine Konya Şeker Fabrikası'nda ölçtürdüğümüz rakama göre 12.19 şeker oranına sahip.
Bu şeker oranı neyden aşağı olursa tehlikeli? Yani ne olması gerekir?
Şimdi standartları tabii ki var.
Standartları var mı?
Şimdi Türkiye Şeker Fabrikaları ve özel fabrikaların kabul ettiği rakam 16 şeker oranına göredir. Geçen sene bu rakam siz de bilirsiniz 157,5 lira 16 şekerin fiyatıydı.
Düşüktü. Evet.
16 şekerden yukarı çıkarsanız 157,5 lira artacaktır. Hesap şu şekilde.
Her polar
Bir polar geçen sene için 10 liraydı.
süper. Bir çiftçi için de 10 lira büyük rakam demek. Evet, diğer ürünlerimizi incelemeye devam ediyoruz. Böyle gezmelerimiz devam ediyor.
Bakalım.
Üçüncü ürünümüz Beta'nın, ben biraz okuyamayacağım.
Mohika. Mohika.
Mohikan. Evet, Mohikan marka efendim.
Evet, Mohika.
Efendim kusurumuzu arz görün inşallah. Evet Utku Bey, yine değerlerde bir aşağı yukarı düşmeler var.
Evet, evet.
Ve özellikle şunu da söylüyorum. Şimdi siz kendinizi önceden tanıttınız ama Torku'yla eş paralel çalışıyorsunuz değil mi herhalde?
Hı hı. Tabii ki Torku ile beraber çalışıyoruz.
Sizin esas menşeiniz
Asıl menşeimiz bizim Belçika.
Belçika patentli değil mi yani şey olarak, ama burada Torku'yla geldik, anlaştık.
Evet, evet.
Kardeşim ben güçlü bir firma arıyorum Türkiye'de dediniz.
Aynen öyle.
Torku'yu da buldunuz ve bunları üreteceğiz ve çiftçilere üreteceğiz dediniz. Teşekkür ediyoruz. Buradaki değerleri de anlatalım.
Öncelikle ek olarak şunu söylemek istiyorum. 92 yılından beri biz Türkiye'de Torku'yla çalışmalarımız devam etmekte.
Çok güzel.
Çok önceki yıllardan itibaren ve Türkiye'ye uygun çeşitleri ıslah etmeye çalışıyoruz sürekli. Bu çeşidimiz Mohikan, Türkiye'nin birçok bölgesinde bizden en çok talep gören çeşidimiz. Bunda da ölçtüğümüz rakamlara göre 12 dekara 12.1 ton, bu yaklaşık dönüme 30,5 ton civarında bir rakama tekabül eder. Yine Konya Şeker Fabrikası'ndan ölçtüğümüz şeker de 13.44 şeker oranına sahip.
Şeker oranı yüzde. Polar'ı anlattık bir önceki konumuzda. Polar arttıkça para artıyor demek efendim. Evet, çiftçiye desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Evet Ülke Bey, devam edelim. Ürünlerimizi incelemeye devam ediyoruz. Şimdi özünü şöyle anlatmak gerekirse efendim, bugün bir çiftçi bayramındayız. Evet, Torku'nun beta tohumlarını inceliyoruz. Sevgili kardeşimiz Utku Bey bu ürünlerin temsilcileri efendim. Torku'yla anlaştılar. Burada 6 çeşit tohumunu ektiler, hasat ettiler ve bize ürünlerini anlatıyorlar. Yani yeni izleyicilerimiz için bunları tekrar hatırlatalım. Evet Utku Bey, 3. tohum çeşidimiz değil mi?
Dördüncü.
Dördüncü mü oldu?
Dördüncü.
Pardon efendim, o kadar çok zengin tohum çeşidi var ki maşallah çok güzel. Evet, Eldorado.
Eldorado şeker pancarı çeşidimizin ismi.
İsmi bile güzel efendim.
Az önce şeker pancarımız için bir şey söylemiştim. Kök verimi dolayısıyla en çok tercih edilen çeşit demiştim. Eldorado da farkındaysanız şeker içeriği bakımından bizim bütün bölgelerde en çok tercih edilen çeşitlerimizden biri. Dekara 11,5 tonluk bir tonaj bulduk. Ama özellikle şeker verimi dolayısıyla öne çıkan bir çeşit 15.55 şeker oranına sahip ki bu çeşitler arasında en yüksek şeker oranına sahip olan çeşitimiz.
En büyük şeker olanı var. Çünkü arkadaşlar efendim şöyle kameraman arkadaşım biraz daha alırsan buradaki ton olayı düşüyor ama alttaki değer yükseliyor.
Aynen öyle.
Bizim için pancardaki amaç şekeri yüksek oran. Çünkü her bir polar 16 lira 17 lira gibi polar. O da çiftçiler için büyük rakam. Evet, diğer ürünlerimizi incelemeye devam edelim. Buyurun. Diğer tohumumuz Zanzibar. Efendim Utku Bey bu konuda da bize bilgileri versin inşallah. Utku Bey 10.4, 14 oranları değişiyor inşallah. Bunda da bilgi verelim.
Evet, evet. Az önce Eldorado hakkında bilgi verirken Türkiye genelinde şeker oranı bakımından en çok tercih edilen çeşitimiz olduğundan bahsetmiştim. Zanzibar'da yine Eldorado gibi bizim şeker içeriğiyle ön plana çıkan bir çeşidimiz. 14.92 gibi bir şeker oranına sahip bu tarla için. Burada da 10.4 Dekara, yani yaklaşık sizin hesabınız dönüm 26 tonluk bir verim verdi.
26 ton. Evet efendim, 2500 metrekare Karaman dönümüyle 2500 metrekare bir dönüm diyoruz. Tabi devlet dönümü 1000 metrekare, yani bir dekara. Şimdi 2500 metrekare 26 ton pancar. Şeker oranı yüksek. Evet, kazancı çiftçiler devam ediyor efendim. Diğer ürünümüze geçiyoruz inşallah. Sevgili seyirciler, son ürünümüz efendim, Beta'nın son ürünü Lider. Adından da belli efendim. Adı gibi liderdir inşallah. Evet, 12 değerimiz var efendim, 13.44 gibi. Evet, biz de işte ister istemez biraz pancarlardan anlar olduk. Değerler yükseliyor, polarlar yükseliyor, şekerler. Zaten Utku Bey'i bırakmayacağız. Bundan sonra artık şeker üretime geçeceğiz efendim. Evet, buyurun. Bunu da alalım.
Çeşidimizle alakalı şöyle bilgi vermek istiyorum. Beta ve Ses Van der Have ekibi olarak sürekli yeni çeşitler, çiftçilerimizin ihtiyaçlarına uygun çeşitler piyasaya çıkartmaya çalışıyoruz ve ıslah etmeye çalışıyoruz. Lider 6 çeşidimiz arasında 2015, geçen sene tescil ettirdiğimiz bir çeşit, çiftçinin ihtiyaçlarını karşılaması amacıyla daha yeni jenerasyon bir çeşidimiz diyeyim. Tonaj verimi olarak dekara 12.1 ton, şeker oranı olarak da 13.44 şeker oranına sahip Lider isimli tohumumuz.
Lider isimli tohumumuz. Evet, tohumlarımızı kısaca tanıdık. Kayıtlarımız devam edecek, çekimlerimiz devam edecek inşallah. Utku Bey'den de efendim şöyle bir şey almak istiyoruz. Utku Bey, siz bu tanıtım işini bıraktınız.
Buyurun.
Çiftçiliğe geçiyorum artık.
Evet.
Ben pancar ekeceğim diyeceksiniz.
Hı hı.
Hangi tohum ekeriz? Tabii mutlaka hepsinden ekeriz ama yani ben olsam tabii her biri birbirinden güzel.
Evet.
Mevkisine göre değişir. Bir iki biraz kalıp soru ama ben şu tohumdan başlarım dediğiniz bir ürün var mı?
Hı hı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Türkiye'nin dört bir yanını geziyorum. Türkiye'nin dört bir yanında sizin sormuş olduğunuz soruyla her gün muhatapım.
Muhatap oluyoruz.
Ama şunu söylüyorum ben çiftçiye genel olarak. Her zaman siz kendi ekeceğiniz tarlalarınızı erken sökecekleriniz oluyor, geç sökecekleriniz oluyor.
Aynen.
Hiçbir zaman tek tipe girmeyin. En az iki tip pancar ekin. Bunlardan bir tanesinin şeker oranı fazla olsun. Erken sökeceklerinizi özellikle şeker oranı yüksek tohumlardan ekmenizde fayda var. Şekerinden kazanabilmek için. Geç sökeceklerinizi ise kök verimi yüksek olan çeşitler.
Kök verimi yüksek, şeker oranı hafif ondan düşük olanları tercih etmek.
Diğerine nazaran daha düşük.
Bakın özellikle altını çiziyoruz. Bu ürünlerin ekerken tek tip değil. En az iki tipini, yani iki çeşidini ekmek mantıklı, akıllı bir çiftçinin yatırımı. Çünkü erken sökeceğimiz yerde şeker oranı yüksek oran kullanıp az zarar. Yani yüksek kar elde etmek. Çünkü erken söktüğümüz için edeceğimiz kardan kaçınmamak gerekir. Ama geç sökeceğimiz yerden de köklü değil mi? Kökü büyük olan, büyüyecek olan şeyler.
Aynen öyle.
Maşallah efendim hepsi birer küçük tüp gibi maşallah. <laughs> Evet, teşekkür ediyoruz. Evet, kayıtlarımız devam ediyor.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.